Sıcaklığı bilmek için geliyor şu anda. Ülkü'ye ulaştı. Şu anda konuştuğunu görebiliyorum. Gözünün açık olduğunu
Yavaş yavaş yavaş.
Şu anda Ülkünün yüzünü görebiliyorum. Ya 25 yaşlarında olduğunu tahmin ediyorum. Ancak durumunun iyi olduğunu da net bir şekilde görebiliyorum. Çok şükür artık Ülkü de enkaz altından çıkartıldı. Şu anda ekipler tarafından ambulansa taşınıyor.
Bırakanlar geri çekilin. Tamam. Sedye bırakanlar geri çekilsin. Arkadaşlar sağlıkçılara teslim edildi. Geri çekin.
Ülkü'ye ulaştığı için ilk müdahale ambulansa yapılacak. Ardından ise hastaneye sevk edilecek.
Arkadaşlar tamam.
Çok şükür.
Yolu aç. Yolu aç.
Çok şükür.
Sayın Valim, mont, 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 mont.
Montunu gösteriyor şu an vali. Ülkünün montu daha üzerine alacak. Montunu benden teslim alacak diyor.
Sürekli konuşma halindeydik zaten. Annesinin içeride olduğunu, onu nasıl alacağımızı söyledi. Dedik ki biz Türkiye genelinden zaten sizin için buraya toplandığımızı söyledik. Onu annesini de alacağımızı söyledik. O şekilde. Babasının nerede olduğunu bilmiyor. O şekilde. Elinde bir tane cüzdanı var. Cüzdanı da kimseye vermiyor.
Hadi bir dinlenelim artık.
Yok, montunu dedim sen bana teslim et. Çıkarmak istemedi çünkü üzerinden. Dedim sen bana teslim et, benim ismimi söyledim. Çıkınca dedim benden al. O şekilde elinden aldım. Cüzdanı şeyini. Bu şekilde abi.
Atilla burada, Atilla. Bir annesinin
Zaten sürekli konuştuk abi. Elimi görüyor elimi görüyor mu diye seslendi.
Hayati mi Atilla mı?
Hiçbir şey istemedi.
Şu şeye.
Hiçbir şey istemedi. Sadece görmedim, tarif etti.
Annesinin yerini sen mi gördün? He.
Girişte solda.
Onu bir ekibe söyleyelim.
Tamam, söyleyelim abi.
Ekibe müsaadenizle arkadaşlar. Yeterli. Yeterli. Gelin. Ekibe bir söyleyelim onun yerini de.
Şeyin altında, göçün altında bile montumu lütfen muhafaza edin dedi.
Çok duygulu bir an tabii de.
Aldık, inşallah daha güzelini, daha iyisini.
İnşallah valim, inşallah.
Ya arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Çok uzun sürdü, çok bekledik, çok umut ettik ama bir mucize gerçekleşti sonunda.
Kesinlikle bir mucize. Ben buradaki bütün arkadaşlarıma iyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Bunu ömrümce taşıyacağım. Ona daha güzelini alacağız inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.